Start Stop Türkiye Trabzon Yetkili Servisten herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü montajını sağladığımız aracımız bize Artvin'den geldi. 96 model Landcruiser Toyota montajımızı sağladık. Sezer Ustam'la beraber kontrollerimizi yapalım. Şöyle kapıyı açalım. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Butona bir basıyoruz. Teyip kademe ekranımız geliyor. Birinci aksesuar ekranımız. 2 bastık. Kontak 2. Frene basıp butona bastığımızda aracımız çalışmaktadır. Kontak kademelerini hiç basmadan direkt çalıştırmak istersek stop edelim Sezer Ustam. Frene basıp butona bastığımızda direkt aracımız çalıştırmaktadır. Sistemin anahtarsız giriş çıkış ve uzaktan çalıştırmayı da test edelim. Aracımızın kapılarını kilitliyoruz. Evet, Sezer Ustam uzaklaşıyor. Evet. Uzaktan çalıştırmayı test edelim. Aracımız çalıştı. Aracımız çalıştıktan sonra güvenlik seviyesi kuruludur. Harici bir şekilde cam kırılıp da kapı açılırsa aracımız stop eder. Tekrar uzaktan çalıştıralım Sezer Ustam. Aracımız çalıştı. Aracımızın yanına yaklaşıyoruz. Kapılarımızı açtı. Yolumuza devam ediyoruz. Start Stop Türkiye olarak Artvin'den gelen müşterimize hayırlı olması dileğiyle herkese hayırlı akşamlar.